Of! Mavişim mis gibi paça kokmuş, sen mi yaptın?
He, ha yok minnoşum yaptı. Tabii ben yaptım.
Ee, nereye gidiyor?
Şeye.
Neye?
Ee, şeye gidiyor. Ruhi. Ee, Ruhi hasta olmuş da Fadime rica etti. Aa, ben de ona bir paça çorbası yaptım. Şimdi Gökçe'yle beraber götüreceğiz he.
Hepsini alıp götürüyorsunuz, bana da bırakın ya.
Ee, sen merak etme aşkım, ben sana daha güzelini yaparım.
Sen niye gidiyorsun peki?
Ee, aa, çok daraldım, bunaldım, daraldım ha. Böyle duvarlar üstüme üstüme geliyor. Gideyim de az biraz hava alayım dedim.
Şişt, kız, bana bak. Yıldız'ın yanından asla ve kat'a ayrılmayacaksın. Mavişim, sen de bu kenafinin yanından asla ve kat'a ayrılmayacaksın. Çünkü bu en ufak fırsatta hemen Frodo'sunun yanına gider. Ben de canını yakarım.
Aşk olsun.
Aa yok yok, ben onun yanından hiç ayrılmayacağım ha. Sen merak etme.
Babacığım.
Haydi.
Oh. Sana bol şans değil.
Sağ ol.
Ee, sen daha sakin ol. Şule ne yaparsa yapsın ona istediğini verme, tamam mı?
Merak etme aşkım, ona istediğini vermeyeceğim.
Tamam haydi. E haydi Gökçe gidelim.
Hadi.
Gel.